Selamünaleyküm. Benden çok istenen pasta katlandırma videosunu anca çekebildim. Bu şekilde inşallah anlaşılır olur. Çünkü herkes farklı çalışıyor. Benim çalışma stilim bu şekilde. Ben kenarına asetat kullanıyorum. Hiçbir şekilde pastamın taşmasını, akmasını kaldıramam. <laughs> İlk başlarda yaşadığım en büyük sorunlardan birisi oydu. Ama zamanla tabii insan öğreniyor. Bu kenarına ilk önce çikolatalı krema olarak gördüğünüz ganaj kremamı sıkıyorum bir güzel. Bu dolapta donduğu vakit taş gibi ve sağlam bir bariyer oluşturuyor. Pastamın bombelenmesine engel oluyor. İkinci kata geçiyorum. Bir pat dümdüz bir kek bırakıyorum. Tekrar ganaj sıkıyorum. En alta ben çikolata koymayı tercih ediyorum. İkinci kata ise meyvelerimi diziyorum. Zaten muz, çilek, böğürtlen, frambuaz tarzı seçeneklerim var ama benim standardım muz ve çilek. Şu an çileğin mevsimi yavaştan artık gelmeye başladı. Çilek tercih edebiliyorum. En son katımı da bu şekilde ayarlıyorum. Ardından kremamı daha sağlam bir şekilde tutması için etrafından gezdiriyorum. Bu şekilde pastalarınızı katlandırabilirsiniz. Sizler için de fikir olsun.